Kadir Türkoğlu elli beş yaşında, sigara bağımlısıydı. Bitkilerden kısa süre kullandıktan sonra bağımlılıktan tamamen kurtuldu.
Ben de sigara içiyordum. Sigara alışkın şeyim vardı. Aşağı yukarı kırk yıldır mı kullanıyorum yani. Nefes darlığı, astım, bronşit, halsizlik yapıyordu. Çok sigara içiyordum. Günde dört paket sigara içiyordum. Üç paket, dört paket. Doktora da gittim. Hap da aldım. Serbest sigara hiç fayda etmedi. Bir şey yapamadım yani. Sizin üründe aldıktan sonra on beş gün kullandım. Allah'a bin şükür olsun. Biraz da kendi irademle bu işi hallettik yani. Şeysini, kökünü hallettik yani. Sigara bıraktım. Şu anda içmiyorum ben. Üç seneden içmiyorum. Hava haplarını da kullanmıyorum. Hiçbir şeyim yok şu anda. Nefes darlığı da düzeldim yani. Mesela bayırı çıkamıyordum, şu anda çıkıyorum. Ayakkabımda, dizlerimde can var yani. Allah, Allah razı olsun derim. Teşekkür ederim. Ne diyeyim başka? Allah başımıza eksik etmesin.